Bir de ekonomi diyeceğiz. Ekonomi dediğimizde gecenin önemli başlığı Ö T V. Otomobillere yönelik yeni bir düzenlemeden bahsediyoruz. Faruk Erdem, şimdi ne değişti, neler oldu bu yeni düzenlemeyle birlikte?
Tabii buradaki amaç şuydu aslında, burada baktığın zaman bir Ö T V zammı gelmedi. Ö T V matrahlarında bir artış meydana geldi. Yani şöyle işte atıyorum yüz bin liralık bir araca yüzde on vergi uygulanırken bu sefer yüz elli bin liralık araca yüzde on vergi uygulanacak gibi. Yani o e, vergi dilimlerinde değişiklik oldu. Tabii bazı oranlarda da özellikle elektrikli otomobillerde oldu ama asıl burada maksat yerli otomobilleri e, desteklemek.
Evet.
Yani yerli otomobilden kastım tabii bizim yerli otomobilimiz TOGG milli otomobilimiz ama yerli üretim otomobiller de var. Yani Türkiye'de e, bulunan ve Türkiye'de üretilen otomobillerin e, Ö T V oranları beş on puan aşağı çekilirken e, ithal otomobillerde ve özellikle lüks otomobillerde evet. e, bu hem matrahlar hem oranlar arttırıldı. Tabii elektrikli otomobillerde de çok düşüktü aslında Ö T V oranları.
yüzde on oranında bir Ö T V vardı.
Evet, orada da bir e, beş on puanlık artışlar oldu. Dilimler yeniden belirlendi. Bu tabii e, elektrikli otomobillerde bir e, tık e, fiyatların da artmasına sebep oldu tabii ama burada e, özellikle yerli üretim otomobillerin daha da fiyatları aşağı çekildi bu noktada. Yani Ö T V'li fiyatlardan bahsediyorum. O yüzden de böyle bir avantaj yerli üretime, e, vatandaşın da burada üretilmiş otomobillere e, daha kolay erişimi sağlanmış olacak. Hem de Türkiye'de üretim yapmak da bu noktada teşvik edilmiş olacak ki biliyorsun Çinli firmalar zaten hem Samsun'da hem Manisa'da yeni e, e, yatırımlar yapıyorlar.
Evet.
Başka e, firmaların da gelmesi söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye bir e, otomobilde bir üretim üssü bu noktada olma yolunda gidiyor.
Konuşmaya devam edeceğiz. Faruk Erdem'e teşekkür ederim.